Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Yeni bir seriye başladık farkındaysınız arkadaşlar. Zula. Artık Zula'nın birinci bölümü Slitherio'da arkadaşlar. Ben bazıları görmüştür. Birden direkt 3'e geçmişim arkadaşlar. O 3 aslında 1'e 3 aynı. Yani isim olarak hepsi. Yani aynı, ben sadece birine intro eklerken diğerini silmemişim arkadaşlar.
Sen 3. Oha kanka gizli abi ölmüyor.
İşte arkadaşlar bu yüzden sıkıntı olmuş. Arkadaşlar onu en yakın zamanda düzelteceğim.
Oğlum bir Sivay bot da. Oğlum botlar hiç ölmüyor.
Zula da tutulacağını sanıyorum arkadaşlar.
Diğer botlara bak kanka, hiç ölmedi bile.
Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta düzeldi arkadaşlar.
Bu taktiğine ne kadar dönelim sana.
Şöyle atalım bombamızı.
Bu işi bu. Kanka ikimiz de optis fark ettin mi?
Şu hadi be.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, yoruma yazarsınız hangi oyunları çekeyim diye. Pompalı arkadaşlar çok seviyorum.
Kanka zaten. Ben.
Kafaya tek atıyor hem de.
Ben. Little Flip. Cebimde sanki bir şey yok.
Şöyle bir bombamızı atalım. Arada burada adam oluyor, onun yüzünden.
Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Evet.
Şunu da vuralım. Of arkadaşlar, adam AWP'li gerçekten çok güzel vurdu adamı.
Sen.
Buradan <laughs> selamlarımı yolluyoruz.
Ben onun için şey kullanıyorum.
Hadi be, vuramadım.
Çok da mı? Dal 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 dal. Gizli adam dal.
Adam Dragon'u öldürdü ya.
Kanka ben bu Zilda'yı
M4 A1. Arkadaşlar benim silahlarım aslında bayağı çoktu ama silahlarım azalmış. Günleri bitmiş arkadaşlar.
Ben de
Abi M6 kanunu ile gelinir mi ya?
Ah. Çok adam geldi, çok adam geldi, çok adam geldi. Çok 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 çok. Uf, çok benim ultim neymiş öyle?
Evet arkadaşlar, bu arada kanalım ismi Baran Gaming TR oldu.
Daldırdım adamı. Hiç tamam.
İnşallah beğenmişsinizdir. Artık kanalda sadece ben olduğum için gerek duymadım.
Aynen
Yani kanalın ismi Sihirli Küre falan olacaktı ama onlar artık olmadı. Şunu öldürebilirsem çok iyi olur. Arkadaşlar vuruyorum ama gerçekten olmuyor. Bu adamı 4'te 4'ü bildiğiniz ben yaptırdım.
9 oldu.
Yani kasap olmuş oluyor sanırım.
Yok, onun için uğraşıyorum.
Şu bir. Şu. Hadi be.
Ne yapayım?
Yeter artık.
Crazy ya.
Bu adamı öldüreceğim ben.
Ha.
Göko canımı görsen. Canı kaçtı biliyor musun? %1. Pardon. 1000 1000.
Aa, mermi bitmiş.
Göko 10 12 canda %1'di, milyon bir vurdu öldü.
Şunun ölmesini bekleyeceğim.
Let's go.
Arkadaşlar rastgele sıkıyorum ama tutma şansı da var.
Göko zinzayla gitmişsin. Tamam aldım. Zinza aldım. Göko ben alta mı gitsem ki?
Flash bize yaramaz arkadaş.
3 kişi. Tabii ki de oğlum. Abi tek bok artık bunu da al ya.
M6 Kanuni ise devamı var ama onu bilmiyorum arkadaşlar.
Geldi mi Göko ben?
Şu Bora'yı çok seviyorum bu arada ama level yükselince en kısa sürede alacağım.
Hı. Yok oğlum kaç tane adam aldık bunu mu alamayacağız ya?
Aradan baktım, vurdum ama ben öldüremedim.
Tak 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 tak. Bana vurmuyor.
Evet arkadaşlar, bu arada Ramazan geldi.
Bana vur, bana vur, bana vur.
Oruçlu arkadaşlarımıza Allah sabır versin ve Allah kabul etsin diyorum.
Hayır, hayır, hayır. Ettik. Sen ettin daha doğrusu.
Şöyle bakıyorum, hadi be.
Göko da üçlü çaktı.
Adam mı pro oynuyor, biz mi noobuz anlamadım.
Buraya.
Ya arkadaşlar bildiğimizi izledim ama adamı hiç vurmadım. Ben adamın ne zaman vurabileceğim yönü tam seçerken adam bana vurdu.
Göko, Göko beni bekle. Göko beni bekle.
Ya abi Bora artıyor. Bora 12 artı 1'miş.
Göko beni bekle. Varus geliyor, Varus geliyor, Varus geliyor. Ya Göko bunlardan mı korkuyorsun ya? Oğlum yapacağın şu. Al, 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 al. Al yapacağın buydu. Al, al.
Ya. Evet arkadaşlar, videoyu ben burada durduruyorum ve hemen geliyorum.
Nasıl mal?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, benim Bandicam'ım 10 dakika çektiği için
Kanka benim buraya geliyor mu?
benim Bandicam'ım 10 dakika çektiği için arkadaşlar birinci bölüm ikinci şey olarak ayırabilirim.
Ben çok vurmuyor.
Birinci bölüm ikinci devamı 2 diye. Of, şu JR alsan arkadaşlar adamları bildiğimiz bastı.
4 mü? Nida sen de al, Nida sen de al, Nida sen de.
Evet arkadaşlar, 90 abone veya 100 abone olunca premium dediğim gibi bir çekiliş var, bizim büyük bir çekilişimiz.
Nida eğlendin mi? Of.
O olacak.
Nida ben de babamda.
Hadi be. Evet, o olacak arkadaşlar.
Hadi babam. Buraya.
Şu an kendi bilgisayarımda olmadığım için arkadaşlar hiç iyi oynayamıyorum. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel. Gel.
Evet arkadaşlar, videoyu ben birazdan bitireceğim ve ikinci bölüme geçeceğim.
Abim yemez. Bunu biz rahat.
Onun için tam öldükten sonra ben videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Aldık. Bu herkes buraya geliyor.
Evet arkadaşlar, bu videoyu daha sonuna geldik.
Kanka. Kanka ya.
Daha doğrusu ikinci bölümde görüşmek üzere.
O sen gelene kadar mal.
Hepinizi seviyorum. Bay bay.